Diş implantı gerçek dişin yerini tutar mı? Biz aslında çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Hatta bazı hastalarımız aman çekelim dişlere, olan dişleri implant yapalım diyorlar. Bir kere hiçbir şey insanın gerçek dişine benzemez. İmplant da bir protez şekli baktığınız zaman. Yani olmayan bir dişin yerine konacak bir protez şekli. Öteki protezlerden çok çok daha avantajlı. Çünkü bunda kemik içerisinde yerleştirildiği için aynı kendi dişinin hissini verebilecek, kullanım açısından, protez şeklinin rahatı açısından her zaman için en iyi, en mükemmel diyebileceğimiz protez şekli implant. Ama gerçek dişin yerini tutar mı? Gerçek dişe en benzer diyelim ona. Yani gerçek dişin yerini hiçbir şey tutmayacağını ben düşünüyorum. Ama gerçek dişin yerini tutabilecek veya ona en yakın olabilecek protez şekli implanttır.